Ben kaldırıyorum ya. Allah kesildi. Pamuk abi ne yaptın ya?
Pamuk, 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 pamuk. Pamuk müdahale edin. yüz on iki ara, yüz on iki ara. Ambulans arayın.
Ya yok bırak ya, hikaye yapıyor bana, bırak. Bırak hikaye yapıyor.
Şaka şaka. Abi insan bir şakası.
Bir o var ya, vallahi aklımı çıkardın ha.
İnsan bir şakası.
Vallahi aklımı çıkardın usta.
Ulan diyorum acımıyor. Acıma lan kanka. Gel gel.
Birisi.
Gel.
Birol bize çok güzel bir şaka hazırlamış kendisi. Biraz böyle e, acı gibi oldu ama korkuttular bütün herkesin müşterileri de. E, sağ olsun nereden aklına geldi, nasıl uydurdu bu şakayı ama e, bayağı bir korkuttu bize. E, müşterilerini de korkuttu, bizi de korkuttu. Bir acı hissetmedim, kanı görünce şaşırdım zaten ama böyle bir acı hissetmeyince de acaba dedim neresi kesildi? İlk böyle kesildiği zaman sıcağı sıcağını hissetmezsiniz ya. Aynı onun gibi böyle hiç bir şey hissetmedim. Sonradan baktım elimde kesik de yok. Kesik olmayınca ondan sonra anladım zaten. Onlar da içeride de gülenler vardı. E oradan zaten fark ettim.
Gel yavaş bu tarafa gel. Sen de, sen de rol yapacaksın, tamam mı? Aferin.
Onlara çıkacaksın ha sen de. Meşhur oldun valla.